Arkadaşlar herkese merhaba. Bu derste sizlerle beraber JSX yapısını inceleyeceğiz. Nedir, nasıl kullanılır bunu size göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bizler normalde ne yapıyorduk? Veya şöyle yapacağız. Daha yapmadık ama yapmaya başlayacağız. Return'ün üstüne JavaScript kodları yazılır. Return'ün içerisine de ne demiştim ben? HTML kodları yazıyoruz. Değil mi? Şimdi bunu bu şekilde şuradaki yazmış olduğumuz JavaScript kodlarını arkadaşlar buradaki kodları şu HTML'in içerisine yerleştirip serpiştirebilmemiz için bir jenerik yapıya ihtiyacımız var. Bunun adı da JSX oluyor arkadaşlar. Tamamen esprisi şu, süslü parantezler kullanıyoruz. Başka da hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Şuraya geleyim hatta JSX diyeyim. Şuradaki uzantıyla karıştırmayın. Bu JSX şuradaki süslü parantezler aslında. Çok basic anlatıyorum size. Çok basit olarak anlatmaya çalışıyorum. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bakın bunları siliyorum. Şimdi geldim buraya. Bu arada kayıtta herhangi problem falan var mı? Yok. Şimdi geldim buraya. Örneğin let a eşittir 15 diye bir JavaScript kodu tanımladım. Burada noktalı virgül koysanız da olur, koymasanız da olur. A diye bir değişken tanımladım. Şimdi ben buradaki yazmış olduğum JavaScript kodunu şuradaki HTML'in içerisine serpiştirip bu şekilde bağlamak istiyorum. Birleştirmek istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yapabilmem için öğretmediğim şeyi kullanıyorum şu an size. Siz şöyle yapardınız. A değişkeninin, şunu bir P etiketini alalım. A değişkeninin değeri 15'tir demek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? A'yı yazdıracaksınız buraya, değil mi? JavaScript'teki şu A'yı aldım, buraya yazdırdım. Bunu kaydedip baktığımızda, hatta şunu şöyle yapayım. Şurayı da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi A değişkenin değeri A diye bir şey gördük. Değil mi? Ama ben burada A yerine 15'i görmek istiyordum. İşte burada bizim JavaScript'imiz, bizim React projemiz şuradaki tanımlamış olduğumuz A'yı bir string olarak algıladı. Sıradan bir değer olarak, bir kelime, bir harf olarak algıladı arkadaşlar. Ama hayır, bu bir JavaScript kodudur demek istiyorsanız burada JSX devreye giriyor. Bunun için de arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Süslü parantez açtığınızda artık bu süslü parantezler içerisinde yazmış olduğunuz kodu bir JavaScript kodu olarak algılamış oluyor. Bu süslü parantez içine gelip A'yı yazdığımda bakın yavaşlatıyorum. Şöyle geleceğim. Şöyle bakın. Ben buraya A'yı yazdığımda dikkat edin, artık bu A'nın burada bir JavaScript kodunu gösterdiğini, bu bir değişken olduğunu burada bana gösteriyor. Sen diyor let A olarak Bir number tipinde bir A değişkeni tanımlamışsın. Bunu burada kullanmak ister misin diyor. Artık bunu bir JavaScript olarak algıladı. Bakın burası çok önemli. Ben ne yapıyorum? Bunu kaydedim. Gördüğünüz gibi buradaki 15 değeri ekrana yansımış oldu. Aslında şunu yaptım ben. JavaScript kodumu HTML ile birleştirdim arkadaşlar. Bunu birleştirme işini yapan kişi de şu süslü parantezler oluyor aslında. Buna da JSX deniyor. Tamamen esprisi bu. Yani uzaya çıkmıyoruz. Uzaya roket falan atmıyoruz. Yani gözünüzde büyütmeyin. Fındık fıstık şeyler bunlar. Bunun yapısı bu şekilde. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Let diyorum. Hatta const olsun, fark etmez. First name. Mesela veri tabanından adamın adını çektiniz. Enes geldi. Bunu gittiniz bir değişkene koydunuz. State'leri falan anlatacağım ileride de. Bir değişkene koydunuz bunu abi. Bunu ekranda göstermek istiyorsunuz müşteriye yaptığınız uygulamaya. Şimdi bu first name'i alıp ben gelip buraya P etiketini açıyorum. Müşterinin adı diyorum. Buraya first name yazarsanız ne çıkacak? First name çıkacak. Hayır, ben bunun içindeki değeri al demek istiyorum. Bu bir JavaScript kodu demek istiyorsanız. Geleceğiz gene abi burada. Şu parantezlerimizi açacağız. Buraya first name dediğinizde bakın artık hemen bunun bir JavaScript kodu olduğunu anladı. Bunu yazdığınızda generic olarak Enes geldi. Ali dediğimde Ali gelecek şeklinde. Şimdi başka ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapalım. Mesela bir tane öğrencimiz olsun. Buraya diyelim ki vize 1 olsun. 60 alsın. Vize 2 olsun. Ondan da 80 alsın arkadaşlar. Bunları şöyle yorum satırı yapacağım. CTRL Ö'ye basarak, kısa yolu CTRL Ö kullanarak bunları yorum satırı yaptım. Hatta bunlar hiç kafanızı bulandırmasın. Burayı da siliyorum. Temiz olsun. Diyorum ki buraya abi. Geldim. P etiketimi açtım. İkisini toplayıp ikiye bölüp ortalamasını yazdıracağım mesela. Nasıl yaparım? Şöyle yapalım. Ortalama derim. Üstü parantezlerimi açarım. Burada bir JavaScript işlemi yapılacak. İlk başta bir oval parantezi alırım. JavaScript şeyde, matematikte parantez işlem önceliğidir ya. İlk sen git vize 1 ile vize 2'yi topla. Bu parantez içindeki değeri de al. Bakın halen süslü parantezler içerisindeyim arkadaşlar. Dikkat edin. JavaScript işlemlerini, bu işlemleri süslü parantezler içerisinde yapıyorum. İkisini sen gel burada topla. Topladıktan sonra süslü parantezin dışına geldim. Sen bunu git ikiye böl diyorum. Kaydettiğimde 70'miş öğrencimin ortalaması. Bakın bu şekilde yazdırabilirim. Hatta şöyle bir örnek de yapabilirim. Öğrencinin ortalaması 50'den yüksekse geçtiniz kaldınız da yapalım mesela. Bunu uçuruyorum. Bu şekilde yorum satırını aldım. Buraya geldim arkadaşlar. Süslü parantezlerimi açıyorum. Tamam mı? Şimdi ternary operatör denen bir şey var. Ben ilk başta o zaman onu anlatayım, daha iyi olacaktır. Sizin kafanız karışmasın. Mesela buraya geldim. Let ne diyelim?
Ne diyelim? Ne diyelim? Sonuç diye bir değişken oluşturacağım ve değerini true atacağım. Buraya da geleceğim. JSX'lerimizi açtık. Eğer ki benim yukarıdaki tanımlamış olduğum sonuç, ben şu anda size ternary operatörünü anlatıyorum. Tanımlamış olduğum sonuç true'ysa, burası başarılıysa soru işaretinden sonraki kısmı çalıştır diyorum. Buraya geldim, P etiketlerini açtım. Ehliyeti alabilirsin. Eğer ki sonuç true değilse arkadaşlar, bu sefer iki nokta üst üsteden sonrakini çalıştırıyor. If else gibi düşünün. If else'in kısaltılmış <laughs> yöntemi gibi bir şey bu ternary operatör. Çok kullanırız. React'ta da çok kullanılır. Burada da P etiketiyle ehliyeti alamazsın. Ne diyelim? Şevkini kıralım, kaybol diyelim direkt. <laughs> Bu şekilde yapabiliriz. Mesela ben geldim buradaki sonuca false diyeceğim. Bunu kaydettiğimde ehliyeti alamazsın, kaybol diyor. Burada arkadaşlar şuradaki soru işaretiyle iki nokta üst üste ternary operatörü temsil ediyor. Şuradaki sonuç true'ysa, burası true sonucunu dönüyorsa bize, sen o zaman git soru işaretinden kısımdaki sonrakini çalıştır diyorsunuz ve burası çalışmıyor arkadaşlar. Eğer ki buradaki sonuç false'sa o zaman if soru işaretinden sonraki kısım çalışmıyor. İki nokta üst üsteden sonraki kodu çalıştırıyor bizim ternary operatörümüz. Şimdi böyle bir örnek yaptım. Bunu ben zaten JavaScript'te anlattım. Gene üzerinden geçmiş oldum aslında. Şöyle bir örnek yapacağım. Öğrencim ortalaması 50'den yüksekse geçtiniz, kaldınız. Buraya geldim, gene ternary operatörümü açtım. Çünkü jenerik bir işlem yapacağım. Bunu içine de girebilirsiniz. Daha rahat da edebilirsiniz bu şekilde. Diyeceğim ki vize 1 ile sen vize 2'yi topla bir baba. Şimdi JavaScript'te, JavaScript diyorum, matematikte parantez işlem önceliğidir ya. İlk topla sonra böl demek istiyorum. O yüzden şu iki arkadaş şöyle bir oval parantezi alıyorum. Bunların ikisini topla. Buradan çıkan sonucu sen git 2'ye böl. Böldü. Daha sonra soru işaretimi attım. Atmadan önce tabii ki de 50'den büyükse, 50'ye de eşit olabilir. 50'ye eşitse veya büyükse bu çocuk dersten geçmiştir. Burası true döner. Eğer ki true'ysa, 50'den büyükse o zaman diyorum ki P dersten geçtin. Aferin diyorum. Eğer ki 50'den büyük değilse arkadaşlar bu sefer de iki nokta üstünden sonraki kod çalışacak. P etiketleri içerisinde kaldın, geçmiş olsun diyelim. Bunu kaydettim. Dersten geçtin, aferin diyor.
Çünkü ortalaması 70. Mesela bu dersten 20 aldığını hayal edersek 50 olacak. 50 50'den büyük değil ama 50'ye eşit olduğu için burası arkadaşlar true'dur. True olduğu için soru işaretinden sonraki kısım çalıştırılacaktır. Gene dersten geçtin alacağız. Kaydettim. Dersten geçtin. Bu sefer 10 yapıyorum. 90 2'ye böldüm 45. 45 50'den büyük olmadığı için soru işaretinden kısım çalışmayacak. Çünkü false döndü burası. Dersten kaldın diyecek. Bakın kaydettiğimde kaldın, geçmiş olsun demiş oldu. Bu JSX yapısını HTML ile JavaScript'i harmanlayıp birleştirmek için kullanılıyor arkadaşlar. Birçok buradaki gördüğünüz gibi matematik işlemler, lojik işlemler, yapılar, her şeyi bunun içerisinde bu şekilde serpiştireceğiz. Hatta bir örnek daha yapacağım size. Mesela benim elimde isimler diye bir tane dizi var. Buraya geldim. Enes dedim. Ayşenur dedim. Kübra dedim. Adem dedim. 4 tane benim elimde isim var. Şimdi ben bu isimleri alıp burada ekranda şurada yapabilirsem şurada göstermek istiyorum. Tamam mı? Şöyle bir şey yapamazsınız zaten, değil mi? Hani bunu artık söylememe gerek yok. İsimler deyip şuradaki ismi alıp bu şekilde buraya koyarsanız hiçbir cacık olmayacaktır. Gördüğünüz gibi. Şunu da sileyim. Hiçbir şey. Bunu bir string olarak algılamış oldu. Benim bunun üzerine for'la map'le dönmem gerekiyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın bunu sildim. Süslü parantezimi açtım. Çünkü bir JavaScript işlemi yapacağım. Benim yukarıda isimler diye bir tane array'im var. Bakın hemen array olduğunu bana söylüyor. Gördünüz mü? Şöyle yapayım. Senin isimler diye string tipinde bir array'in var diyor. Hemen bunu JavaScript olduğunu algıladı. Neden? Çünkü süslü parantezler içinde yazıyorum. Diyorum ki baba ben senin üzerine map'le dönmek istiyorum. Geldim. Her birini isim olarak yakalıyorum. Ve bunların her birinin de bir indeksi olacağı için bir sonraki değeri de bunun bana indeksini veriyor aslında. Bu map fonksiyonu React'la bilgisi yok. Bu bir JavaScript konusu. Map nedir, nasıl kullanılır? Ben bunu size anlattım. Bir araştırın arkadaşlar. Map bir array üzerinde dönmemizi sağlıyor. Birinci parametresi değerini tutuyor. İkinci parametresi de o değerin indeks numarasını tutar. Ben buraya şöyle geleceğim. Hatta bunu bir paranteze almamız lazım. İki parametre kullandığımız için. Buraya gidiyorum ki isim. Gördüğünüz gibi şurada da kendisi de söylüyor. Sileceğim, bir daha göstereceğim. Göstereceğim. İnat ettim. <laughs> Göstereceğim onu. Parantezimi açtım. Burada diyor ki bakın birinci değerin senin value'ndur. İkinci değerin de senin indeksindir diyor. Ben diyorum ki her bir değerimi isim olarak al. İkinci parametreme de indeks numarasını alıyorum. Arrow function'ımı açıyorum arkadaşlar. Burada oval parantez açıyorum. Dikkat edin. Oval parantez açtım. İçine girdim. Daha sonra burada div diyorum.
Div'imi açıyorum ve kapatıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Buraya da geldim. İsmi yazdırmak istiyorum ya ben. Buraya ismi koydum. Bakın şimdi alacağımız hataya bakın. Bunu kaydettim mi? Hepsi isim diyor. Neden? Çünkü şuradakini string olarak algıladı. Bunu da bir JavaScript kodu olarak algılaması için bu ismi burada siliyorum. JSX formatı içerisinde bunu yazmam lazım. Yani bir JSX formatı içinde bir tane daha açabilirsiniz arkadaşlar. O açıdan bir problem yok. Buradaki tanımlamış olduğum isimlerin içerisindeki her bir ismi alacak, isim değişkenine koyacak. İlk başta Enes olacak. Sonra Ayşenur, sonra Kübra, sonra Adem. Ben buradaki değeri de burada ekrana JavaScript kodu olarak algılamasını istediğim için JSX formatını açarak ismimi buraya veriyorum. Bakın hemen bunu bir JavaScript olarak şurada gördüğünüz gibi algılamış oldu. Ben bir isim adında bir parametreyim ve string'im diyor. Bunu bu şekilde kaydettiğimde gördüğünüz gibi 4 tane ismi de buraya serpiştirmiş oldu. Şimdi burada bir hata alacağız. Madem yeri gelmişken bunu da göstereyim. Bakın konsol açacağım. Unique key hatası almamız lazım. Konsolda diyor ki sen diyor her bir child elementini liste dönerken bunların bir unique key olmalıdır diyor. Çünkü siz burada arkadaşlar şey yapıyorsunuz ya, 4 tane isim üzerine dönüp div, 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 div 4 tane div açıyorsunuz ya ve her birine de bir ismi yerleştiriyorsunuz. Bu div'i bundan sonraki div'den ayıracak bir şey arıyor React. O yüzden bana diyor ki key parametreme bir şey ver diyor. Benzersiz olsunlar diyor bunlar. Ben de şöyle yapıyorum. Bu div'in içine geliyorum. Key parametresine, attribute'una buraya girdim. Diyorum ki şu indeks numarasını ver. Bu indeks numarasını verdiğimde zaten buradaki Enes'in indeks numarası ne? 0. Ayşenur'un ne? 1. Kübra'nın 2. Adem'in 3. Hepimiz birbirimizden farklı olduğumuz için ben buradaki key'e bu indeksi verirsem 0, 1, 2, 3 hiçbir şekilde problem çıkarmayacak. Yani birbirinden benzersiz bir şey vermeniz gerekiyor. Ben de burada indeksi verdim. Ha, dilerseniz farklı bir şey de olabilir. Mesela üzerine dönüyorumdur. Her bir kişinin kendi içine tanımlanmış bir ID'si vardır. O ID'yi de verebilirim. Mesela benim ID'm örneğin 1945'tir. Ayşenur'unki 1624'tür mesela. Buradaki ID'leri de verebilirim. Örnek veririm tamamen. Benzersiz bir şey arıyor kısacası. Anlatmak istediğim olay o. Ben de gidiyorum. İndeksler burada benzersiz olduğu için indeksi veriyorum. Bakın bunu kaydettim. Yenilediğimde isimleri yazdırdı. Bu sefer hata karşıma çıkmamış oldu arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum.
Ben bunları bu şekilde yazdırdım ya. Her bir div'e örnek veriyorum bir CSS özelliği vermek istiyorum. Bir border falan ekleyelim. Böyle çok yalın oldu. Şimdi siz bir div'e CSS özelliği nasıl verebilirsiniz? Burada bunu göstermek istiyorum. Buraya geldiniz. Ne yapıyorduk biz? Style tagını açıyorduk ya arkadaşlar. Style'ı açtım. Bakın hemen JSX'leri kendisi açtı. Burada JSX'leri kendisi açtı. Style verirken bir tane daha süslü parantez açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu JSX'in parantezleri. Şu içini açacağım süslü parantezler de CSS özelliklerini yazmam gereken parantezler de bu sarıların içi oluyor. Bir daha söylüyorum, lütfen bunu karıştırmayın. İç içe gelince kafanız karışmış olabilir. Style'ın ilk açılan JSX, bunun anlamı şu. Ha, sen buraya bir şeyler yazacaksın. Ben bunları string olarak algılamayacağım. Generic olarak algılayacağım. JSX'in yapısı. Ama bunun içerisine CSS özellikleri verirken bu JSX'in içinde bir süslü parantez daha açtığınızda bu sarılar da style'ı temsil ediyor. Daha sonra bunun içerisine gireceğiz arkadaşlar. Mesela border ne diyebilirim? Şöyle background color diyelim mesela. Geldim oraya orange diyorum mesela. Kaydettiğimde hepsinin arka plan rengini turuncu yaptı. Gördüğünüz gibi. Veya buraya şey verebilir miyiz? Border radius demeyelim. Border bir piksel solid black diyebilir miyim buraya? Bakın burada bu şekilde yapabiliriz. Mesela. Ne yaptım ben burada? Bir div'e CSS özelliği veriyorum ve bu CSS özelliği verirken de arkadaşlar ilk açılan süslü parantezler maviler JSX, sarılar da CSS'in kendi süslü parantezleri oluyor. Şunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen şu sarı süslü parantezleri unutmayın diyorum sizlere. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Aslında yavaş yavaş yekten yekten girmeye başladık. Burada aslında ne yaptık biz? Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bunu resime dökersem şu HTML kodlarıydı. Bu JavaScript kodlarıydı. Ben geldim JSX kullanarak, bakın JSX kullanarak, yani süslü parantezleri kullanarak ikisini alıp harmanlayıp tek bir kefeye koydum. JavaScript'i aldım, HTML'in içerisinde kullandım ve bu şekilde kodlarımı daha jenerik, daha kompakt, daha yürütülebilir bir şekilde statik yapıdan kurtarmış oldum. İşte JSX'in tamamen amacı bu. Bu şekilde süslü parantezlerimizi açıp kullanabiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir map fonksiyonu kullanıp üzerine dönebiliriz.
Bir de HTML etiketlerine CSS özellikleri verirken de arkadaşlar style tagımızı kullanıp bir süslü parantez açıp arasına CSS özelliklerimizi yazabiliriz. Ya Enes, bu benim kafamı karıştırır, burayı çöp eder derseniz o zaman da class name kullanacağız ileride. Bunları da sizlere göstereceğim. CSS nasıl import edilir falan kullanır. Bunu kullanarak daha kompakta yazabileceğiz arkadaşlar. Bu derste çıkartmanız gereken ana fikir şu. JSX nedir? Nasıl kullanılır? İkisi nasıl birleştirilir? Bunu anlamanız benim için bu derste yeterliydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.